Tamam abi ama Allah
Neredesin Fatih'im sen? Neredesin? Neredesin ya aşkım sen? Görünmüyor ya hayatım sen. Görünmüyor ya hayatım.
Ah benim yavrum. Allah. Allah'ım. Ah benim Fatih'im. Oğlum. Sen hocam ne dersen ne olur dedin ya Rabbim, cennetine nail eylesin. Ah benim Fatih'im.
Bir saniye yavrum, bir içeriye giriyor.
O şemsiyesi olan arkadaş. Bir şemsiyenizi alabilir miyim?
Allah'ım seni cennetine nail eylesin. Peygamberimize komşu eylesin Fatih'im. Fatih! Hacı! Fatih ne yaptın Fatih? Hacı! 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 Ne yaptın kardeşim? Ne yaptın ya? Ne yaptın? Hacı! Fatih ne yaptın? Hacı!
Başımız sağ olsun. En zor haberim benim bu.
Allah razı olsun. Benim de en zor günüm.
Hocam, beraber 20 gün Umre'deydiniz.
Evet.
Hocam, ne zaman ayrıldınız en son? Neler yaşadınız? Fatih şu anda aramızda yok.
Fatih kadar uslu, efendi, inancı sağlam, dik bir çocuk görmedim. Aynen Fatih Sultan Mehmet gibi. Yemin ederim size 95 tavaf yaptı benim çocuğum. Say yaptı, 5 umre yaptı. Hocam sen ne dersen ne olur dedi. Hiçbir aksiliği olmadı. Nasıl böyle bir Allah'ın tecellisi vuku bulur? Ağlıyorum ama Allah'ın emrine de razı geliyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Sanki bir evladım gibi. 20 gün beraber yaşadık Mekke'de, Medine'de. Dün sabah kahvaltıyı Medine'de yaptık. Peygamberimizin huzurundan ayrıldık. Dedi ki Allah'ım, hocam şu sevgili peygamberimize Rabbim bizi komşu eylesin. Dualarımız hep böyle oldu Muhsin Bey. Ama çok üzgünüm şu anda.
Bana bırakın, bana bırakın. Bana bırakın, bana bırakın, bana bırakın. Kaçın, az tamam.